Ali Baba ve Kırk Haramiler. Kasım'ın hanımı bütün gece pencerenin önünde onu beklemiş. Baştan hevesli ve meraklı bir bekleyişmiş bu. Kocasının getireceği on deve yükü hazineyi düşünüyor, sabırsızlandıkça sabırsızlanıyormuş. Fakat zaman ilerleyip de kocası dönmedikçe bu heyecanlı bekleyişin yerine endişe almış. Sonunda güneş doğmuş. Kocası hala görünürde yokmuş. Başına kötü bir şey geldiğini anlamış. Soluğu kayınbiraderi Ali Baba'nın evinde almış. İki gözü iki çeşme ağlayarak dün gece kocasının haramilerin mağarasına gittiğini ve hala dönmediğini anlatmış. Ali Baba
Bu kadar harap etme kendini. Ben gidip bir bakayım. Belki yoldadır daha. Sen içeri gir Hatice ile otur. Birlikte beni bekleyin.
demiş. Böyle demiş ama doğrusu kardeşinin bu saate kadar dönmemesi onu telaşlandırmış. Haramilerin eline düşmüşse onu canlı bırakmayacaklarını biliyormuş. Mağaranın kapısına geldiğinde yerdeki kan lekelerini görmüş. Üzüntüyle
Korktuğum başıma mı geldi yoksa? Bu kan lekeleri kardeşime ait olmasın.
demiş. Koca kayaya dönmüş, yüreği küt küt atarak seslenmiş.
Açıl susam açıl.
Kaya ağır ağır açılmış. Fakat bu sefer Ali Baba gördüğü manzaraya hiç sevinememiş. Yerde cansız yatan kardeşine sarılmış. Hıçkıra hıçkıra ağlamış. Kendi kendine
Onu burada bırakamam. Sonra hanımıma ne derim?
demiş. Sırtlamış kardeşini, eşeğine kadar taşımış. Sonra da evine götürmüş. Hatice ile Kasım'ın hanımı onu kapıda karşılamışlar. Eşeğin sırtında boş bir çuval gibi yatan Kasım'ı görünce hemen acı gerçeği anlamışlar. İkisi birden birbirlerine sarılmış, feryat ederek ağlamaya başlamışlar. Ali Baba gözlerinden yaşlar aka aka
Başımıza bir felakettir geldi. Hanımlar, şimdi hepimiz sakin olmalıyız. Kasım'ın ölüm sebebini kimse bilmemeli. Yoksa haramiler bizim de peşimize düşebilirler. Hepimizin canı tehlikede.
demiş. Sonra Kasım'ın hanımına dönüp
Şimdi sen hiçbir şey olmamış gibi evine git. Olanları yalnızca çok güvendiğin yardımcılarından birine söyle. Ondan yardım iste. Böylece Kasım'ın ölüsünü birkaç gün gizle. Sonra elbet bir çaresine bakarız.
demiş.
Kasım'ın hanımı duyduğu kıskançlığa bin pişman eğmiş başını. Peki Ali Baba demiş. Sen ne dersen onu yapacağım, söz. Evine gider gitmez en sadık ve güvenilir hizmetçisini yanına çağırmış. Bu kız yıllardır yanlarında çalışırmış. Kasım'ın hanımı onu kendi kızı gibi severmiş. Üstelik bu kız hem çok açık göz hem de çok akıllıymış. Ona olanları bir bir anlatmış. Kızcağız evin beyinin ölümüne çok üzülmüş. Hanımını teselli etmiş.
Siz hiç merak etmeyin. Sırrınızı saklayacağım. Bana güvenebilirsiniz.
Demiş. Sonra akıllı kız hanımını biraz dinlenmesi için yatağına götürmüş. Kendisi de hemen mahalledeki hastalara ilaçlar veren ihtiyar adamın dükkanına koşmuş.
Ah amcacığım. Sormayın başımıza geleni. Evin beyi Kasım Bey. Kaskatı evde yatıyor. Ne konuşuyor ne de ağzını açıp bir şey yiyor.
Demiş. Adam
Hmm.
diye düşünmüş. Bir takım otları birbirine karıştırıp kaynatmış.
Kasım Efendi ağır hasta demek ki. Bunları içirin, sonra bana haber verin.
Demiş. Kız deyip dükkandan çıkmış.
Peki.
Birkaç gün içinde bütün çarşı Kasım'ın ağır hasta olduğunu öğrenmiş. Hizmetçiyi elinde ilaçlarla görenler
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
diyorlarmış. Bir hafta sonra akıllı kız evin beyi Kasım'ın ağır hastalıktan kurtulamadığını ve Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu duyurmuş. Ali Baba'nın ailesi ve tüm mahalleli Kasım'ın cenazesini kaldırmışlar. Hiç kimse bir şeyden şüphelenmemiş.